Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC kariyer modumuza devam ediyoruz. Bu seriyi sevdiğinizi düşünüyorum. Like'lar ve izlenme sayısı hatırı sayılır. Bu serimize devam edeceğiz. Üzerimde çürüyen Real Madrid formamla yine karşınızdayım. Lütfen videonun başında söyleyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Destekleriniz benim için çok önemli. 1000 aboneye doğru koşuyoruz. Şimdi en son nerede kalmıştık? UEFA Konferans Ligi'ndeyiz biz. Konferans Ligi'ndeyiz. Mainz'la oynayacağız. Şimdi öncelikle elimizde puanlarımız var. Puanlarımızı bir dağıtalım. Şimdi biz bitiricilik, denge, top kontrolüne ben bir vermek istiyorum. 2 buna verelim. Hızlanmaya verelim. Hızlanmaya verelim. Ya da sprint hızına mı versek? Niye buna verilmiyordu? Yani yok, 4 dağıtılacaktı. 2 mi dağıttık? Ha, 2 tane seçiyormuş. Tamam, okey. Tamam. Top kontrolüne verelim. Top kontrolü önemli bence. Yeşile çıkarttık. Bunların hepsini arttıracağız arkadaşlar. Şimdi son gelişmelere bir bakalım. Ne demişler bize? Ha, kendimi takdir et. Kendimi takdir edeyim ya. Ben hak ediyorum çünkü övgü. Kendimi takdir ettim. Kendimi takdir etmem lazım yani. Hak ediyorum. Yeni menajer mesela. Menajerimizin mesajı da göz atalım. Güzel zamanların sonu. Tamam, sağ ol. Beni övüyor. Parasına bakıyor tabii. Tamam, ilerleyelim arkadaşlar. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç günüyle birlikteyiz. Mainz karşısında 0-0 56. dakikada beni oyuna alıyor hocamız. Sağ açık olarak oyuna giriyor. Bakalım neler yapacağız. Emir olarak oyna diyoruz. Bakalım. Şimdi Samsunspor'a maçı nasıl kazandırıyorum? İzleyin.
Oyuncu değiştirmeye karar verdi.
Evet.
Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var.
Ulan hadi lan.
Atak şansı.
Oğlum benim adama ne olmuş?
Ve bu kritik
Oo, adamım koşamıyor arkadaşlar, bu ne? Geçmedi be.
orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
İki takım da orta sahada savruk bir oyun.
Sağ açık oynuyorum. Buna göre oynamalıyım.
Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Bak paslara bir kes ya. Sal önüme, sal önüme, sal önüme. Çok güzel, çok güzel. Gel benimle, gel benimle. Gel benimle.
Alabilecek bir topu kontrol
Bitir bunu. Allah seni. Asistimi yedin ya. Abi benim adam niye koşamıyor?
karşılıyor.
Benim adam koşamıyor arkadaşlar. Bunu puanları bundan sonra hıza vereceğim.
Nerede bu topun ağlara gidiyor? Süper.
Uçmamız lazım bizim ya.
Öne geçti.
Koşamadıktan sonra bir topçunun önü mü? Al işte. Başlattığı topa bak. Mainz de iyi takım yani. Konferans liginde.
Dakikaya giriyoruz.
Ama ben Mainz'i bitireceğim ya. Koydum kafaya. Koydum kafaya. Emir koydu geliyor. Emir. Emir. Emir bitir. Bitir gol.
Ağlara gidiyor. Nefis bir aşırtmayla golü atıyor.
Buradayız. Samsunspor'un starı.
Ve bu gol yeniden ekranda.
Yağmurlu zor koşullarda sürdüm topu.
Tehlikeyi başlatıyor.
Arkadaşlar adam gitmiyor. Avrupa maçında zorlandı.
İzlemenizi
Ligde patır patır geçiyorum rakipleri ama.
anda cezayı kesiyor. Nefis bir gol.
Hoca ben artık 11 ya. Beni 11'e yaz artık ya. You never walk alone çalıyor. Evet, ikinci golü kaçıyor muyum? Bitirir miyim lan? Bitirdim be.
Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir
Arkadaşlar görüyor musunuz? Vurduğum zaman şey çıkıyor ağlardan. Su. Deplasmanda pozumuzu verelim. Mainz. Yani 2-0. Evet, kaptım yine. Kaptım yine. Kaptım yine. Kaptım yine. Kimse yok arkadaş ya. Ben orada yalnızım ya. Kendim mi gidip atayım ya illa? Vuracağım galiba. Hat-trick, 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 hat-trick.
Maçtaki üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yaptı.
Samsunspor. İşte ben bunlara sakat ayağımla bile gol atarım diyor Emir. İşte bu. Tipim çok kötü ama ya. Yani ben bu adamı niye böyle yaptım?
Kendi başına uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü.
Orada döndüm attım falan.
Daha sonra düzgün bir
Güzel. Ya ben başka seviyelerdeyim ya. Acaba devre arası bana transfer teklifi gelir mi?
Sonra sonucun değişmesi pek mümkün. Şut pozisyonunda
Bir tane de asistimizi bırakalım. Maça ya bu maçtan sonra 11 almazsa hoca beni, yani daha bir şey demiyorum.
çıkardılar. Gibi değiller.
Mainz deplasmanında 3 gol 1 asistle oynuyorum ya. Ben daha ne yapayım abi?
çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice pozisyonun devamında savunmanın kapıyor fakat topu alan oyuncu
Bak bak. Fırtına gibiyiz ya. Ben bu takıma, sen de yapar mısın aynısını?
Gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü.
Abi beşledik ya Mainz'ı.
Fark tarihi bir noktaya doğru gidiyor.
4 gol 1 asiste nasıl mütevazı olabilirim ki zaten?
onlar adına üzücü oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci günümüzde Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz. İçeride Fenerbahçe deplasmanındayız. Bakalım bizi hocamız ne zaman alacak? Ne zaman bize uygun görecek maçta? Ne oldu lan? İlk defa böyle bir animasyon görüyorum.
Hadi bakalım.
Aa.
Ah baba, kendini çok zorlama.
Aa. 11 yazmışlar beni. Animasyon çok iyi arkadaşlar. Aa, morali bozuldu onun. Morali bozuldu onun. Ben tabi umutsuz gidiyorum.
Hak ettim abi. 4 gol atıyorum. Adam 90 dakika oynuyor. Bir şey yapmıyor yani. Ben konuşturacak şimdi. Sonra gel bir trip atıyor bir de hocaya. Abi işte Emir 73 overall'ıyla Fenerbahçe karşısında ilk 11 oynuyor. Hadi bakalım.
Bugün herkes onu konuşuyor.
İzleyelim.
Bir önceki maçta 4 golü var. EA TV'den ayrılmayın.
Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe maçı.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Spikerimizi dinleyelim.
Hep birlikte
Evet arkadaşlar, ilk 11 maçımıza başlattım.
düşünüyoruz. Ben spikeriniz yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor.
Bakalım Fenerbahçe karşısında nasıl oynayacağız.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Hadi oğlum.
Samsunspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Vurayım. Vurdum. Denedim, denedim. Denedim.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
İlk maç 11. Heyecan tabii, kendimizi göstermeye çalışıyoruz.
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Ya bu formayı hak ettik çoktan da. Forvet santrafor oynuyorum bir tane. Dedim. Bitir lan onu.
Carlo Holse ve top ağlara gitti.
İşte bu be. Bravo. 1-0 öndeyiz.
Maçta gol perdesi açıldı.
Güzel güzel. Asistle başladık.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskı.
Semedo. Emre Mor.
Emre Mor mu?
Nelson Semedo.
Vay be. Aha kaptım lan. Vallahi kaptım. Vallahi kaptım.
Şimdi karşı atak.
Vallahi kaptım, geliyorum. Atacağım Fenerbahçe'ye golü.
Şut devam ediyor.
Atacağım. Attım. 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 Gol be.
Top ağlarda gol!
2-0.
Farkı ikiye çıkardı. Şimdi galibiyete daha yakınlar.
8 maç 8 gol. Gol krallığına da koşuyorum. Bu ligin tozunu attıracağım kardeşim. Mainz'a 5 gol at.
Tekrarına bakalım.
Attır. Attı.
Savunmayı düşürüp kaldılar.
4'ünü ben attım zaten. Fenerbahçe bir gol bir asist. Yani beni daha büyük kulüpler satın almak için ne bekliyor?
Gol oldu diyebiliriz.
Ve durum 2-0.
Ama ben bir hikaye yazabilirim. İyi gidersek Samsunspor'la şampiyonluk kovalayabiliriz.
En-Nesyri.
Arkadaşlar peki Samsunspor'la şampiyonluk mu yoksa büyük bir takımdan böyle Türkiye'den büyük bir takımdan?
Şimdi topu hızla ileri taşıyor.
Bitir onu. Aferin.
Ve fark 3'e çıkıyor. Müthiş bir oyun sergiliyorlar. Müthiş.
Tarihi farka mı koşacağız lan? 31. dakika olmuş Fener karşısında.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleci kaldı ve temiz bir son
Bu golde çok bir payım yok.
Ediyor.
Ben de. Çok iyi oyun be.
Gol!
Çok iyi oyun be. Çok iyi oyun be.
Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
Kardeşim, Fenerbahçe yönetimi değişti ama
Gördüğünüz gibi çok ve yakın
bir işe yaramamış anlaşılan. Evet, ikinci yarıda karşınızdayız. Fenerbahçe üstünde 4-0 üstünlüğümüz devam ediyor.
İlk yarıyı
Yani tarihi fark gelecek mi? İkinci yarıda bir 3 tane atarsak galiba gelecek.
bu yarıda ne yapacak?
Ama yani bu Fenerbahçe futbolcular gerçekten oynamak istemiyor gibi bir hal var. Oyunda da iyi değiller. Ver faulümüzü ya.
Hakemin kararı faul. Samsunspor serbest vuruş kazanıyor.
Oyuncu değişikliği oldu. Ben oyundayım hala. 90 dakikaya çıkarttıracak mı acaba? Acaba merak ediyorum.
Topu kontrol edemedi.
Evet, topu kazandık. Adam yoruldu benim. Al bakayım.
Etkili bir pas olabilir.
Bitir asistim olsun be. İşte bu.
Gelecek mi? Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
5-0 oldu Fenerbahçe karşısında. Tarihi bir zafer kazanıyoruz.
Şimdi golü bir kez daha
Samsunspor tarih yazıyor Emir'le.
kalecinin çaresiz bakışları arasında
Holz çıkıyor. Golünü attı. Attırdım sana 2 tane. İyisin ha. Valla ben kaç tane attım bilmiyorum. 2 tane de ben attım, 4.
5-0.
Bir de hiç atmayan biri atmıştı doğru.
Yusuf En-Nesyri
Nesyri bak. Nesyri'ye verdiğiniz maaşın 2 katına Fenerbahçe'deyim.
iptal ediyor.
İzleyicilerimizin dikkatine. Takımınızı sosyal medya hesaplarından takip
Ama işinize gelirse Fenerbahçe yönetimi. Yoksa ya ben zaten muhtemelen Avrupa'nın böyle gözünün içine gireceğiz gibi.
Oyuncu Türkoğlu.
Bakalım neler olacak kariyerimizde.
Brown.
Ama amacımız Samsunspor'umuzu şampiyon yapmak.
Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas aradı.
Şu anda onun için oynuyoruz. 6-0 gelir mi? 6-0 geldi. 3 asist arkadaşlar. 6-0.
Gönderiyor.
Fenerbahçe bence iyi oynayamadı bizim karşımızda. Biz o yüzden bu kadar yendik. Yani tabii benim de etkim çok yüksek.
Evet, yakın mesafeden net bir vuruşla topu aldı.
Hani direkt giriyorum, attırıyorum, atıyorum. Ama Fenerbahçe oynayamıyor. Geride çok pas yapıyor. Bizimki de atik basan takım, hemen alıyoruz yani. Bak genç oyuncuları oyuna sokmaya başladık. Hoca beni de değiştir artık ya.
6-0 oluyor.
Bak bak.
Şimdi kaleye çıkma fırsatı buldu.
Hat-trick.
Hala vurabilir.
Vurdum lan. Vallahi vurdum. Hat-trick.
Hat-trick yapmayı başardı.
Hat-trick yaptım arkadaşlar. 3-0 Fenerbahçe karşısında 7-0 öndeyiz. Tarihi fark. Nasıl yaptık? Bu maça çıkarken hiç buna inanmıyordum ben. Fener bizi çok zorlar diyordum ama Fener çok geride oynuyor yani, anlamadım.
Evet. Yüksek.
Evet arkadaşlar, maçın oyuncusu oluyoruz. Haliyle 3 hat-trick, yani görüyorsunuz burada asist 3, kaleye bulan şut 4, gol 3. Bir tane daha taşa vurmuşum, öyle olur. Yani çok iyi oynadık. Yakında teklifler işten bile değil. Şimdi mücadelemize devam ediyoruz. 7-0 çok net bir galibiyet, yani netin de neti bir galibiyet aldık Fenerbahçe karşısında. Yani artık bilmiyorum. Teknikte ilk 11'e zaten hani beni her maç yazman lazım zaten hocam artık. Yani hoca seni göndermiyorum artık. Gönderecektim ama affettirdim. Önceki videoda sen de bozulmuştuk. Şimdi durumları iyi. Bakalım. Devam edelim arkadaşlar videomuza artık. Biraz sosyal medyaya bakalım mı? Samsunspor ve Emir'in muazzam bir performans sergiledi. Fenerbahçe adeta sahadan silindi. Emir hat-trick yaparken Samsunspor 7-0 kazandı. Oyuncumuzla o kadar gurur duyuyorum ki demiş. Gayet iyi demiş. Sağ ol ya Roger. Şüphelenenler şimdi inanmaya başladı demiş. Aynen kardeşim, bak bu yorum doğru. Devam edelim. Haftanın takımı açıklandı. Nasıl ben yokum lan haftanın takımında? Allah Allah. Yani görüyorsunuz. Benim şeyim var. Sahada her şeyimi ortaya koydum ama taraftarın benim adıma tezahürat yaptığını duymak hepsine değdi. Değer tabi. Derbi varmış. Bunlar eski şeyler. Evet arkadaşlar, devam edelim. Rakibimiz Kayserispor. Şimdi şöyle bir lige göz atalım. Sezona gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi lige bakıyoruz. Samsun Galatasaray birinci. Aynı gidiyoruz onlarla. Onlar niye birinci? Bizim avarajımız da yüksek. Biz niye birinci değiliz? Yediğimiz gol 3, attığımız gol 26. Avarajımız 23. Biz yani inanılmaz. Galatasaray şu an niye lider anlamadım. Neyse. Üçüncü Fenerbahçe, dördüncü Beşiktaş olmuş. Tamam, biz Kayseri'yle oynuyoruz. Buradan bakalım. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Samsunspor'un müthiş yıldızı 10 golle Emir birinci, Victor Osimhen ikinci. Petkovic Kocaeli Spor'da 8. Holmes benim sayemde yine o da aynı şekilde 3. Tamam. Maçımıza devam edelim. Maçla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Kayserispor Samsunspor maçıyla devam ediyoruz. İkinci ligde bu maçı net kazanmamız lazım. Galatasaray 3-0 yenmiş. Puan kaybı lüksümüz yok. Şimdi burada bakalım. Burada eski tweetleri var. Şimdi maç gününe geçelim. Bakalım 11'de miyiz? Evet, 11'deyiz arkadaşlar. Yine en önde başlıyoruz. Maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, Kayserispor mücadelemiz başlıyor. Şimdi bakalım hangi performansları vereceğiz. Hemen topu kapmayla başlayalım. Evet Holz. Tekrar sana bıraktım.
Karşılaşıyor.
Evet, çok iyi.
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Hadi vurur muyum kafayı? Vuramadım ama ben bu gol atacağım gibi.
Bir yerde topu kaptı.
Atamadım. Evet, Galatasaray 3-0 kazandı. Bizim de bu maçı kazanmamız lazım ki aradaki puan farkı açılmasın. Çok bir mağlubiyete yer yok. Artık ben 11 oynuyorum gerçi. Kazanırız çoğu maçı da. Fenerbahçe karşısında inanılmaz bir galibiyet aldık. İnanılmaz bir ara pası. Bravo sana. Çok kötü bir ara pası benden.
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Şutunu çekebilir.
Bitireceğim. Gol.
Ve top ağlarda gol.
Golümüzü attık.
Maça önde başladılar diyebiliriz.
Yine golle başladığımız bir maç. 1-0 Emir. Samsunspor'un yıldızı. Bence beni Galatasaray isteyecek ya. Ben öyle düşünüyorum. Ama Galatasaray'a eğer yarış içindeysek gitmem. Baksana abi nasıl oyun kuruyorum ya. Oo, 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 çok iyi, çok iyi.
Kaleden uzaklaştırıyor.
Nasıl oyun kuruyorum baksanız arkadaşlar. Yani alıyorum, veriyorum, çat çut pat küt. Çok iyiyiz yani.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Ve rakip takımı bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Ha, top boşta kalmadı lan. 2-0. Tamam, bitti bu maç.
Arka arkaya gelen ikinci gol.
Maçı aldık.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0.
Skor 2-0, yeniden santra yapılıyor.
Havadan koşu yoluna Dorukhan Toköz. Etkili bir müdahalede bulunuluyor, top kaybı.
Evet, topu kaptık şimdi. Şöyle açayım bakayım oyunu neler oluyor. Şu tek sal aradan, sal aradan, çok iyisin.
Geçebilir.
Bitirecek miyim? Ah.
Sert şut farklı şekilde dışarıda.
Çok kuvvetli için herhangi bir tehdit yaratamadı.
Pas verseydim goldü ama işte. Yıldız topçu. Forvetimi direkt kaleye düşünmek zorundayım ben ya. Çok iyi.
Ara pası topa ulaşacak gibi.
Ah.
Bu ise tehlike
Alır mıyım lan? Hadi hadi bitir. Fırsat golü.
ve top ağlarda.
Fırsat golü attık arkadaşlar. Hata yaptık.
Çıkıyor.
Adam bizi iyi defans yaptı ama topu tutamadı ayağında. Biz de biletini kestik adamın.
Santral oyun
Yani aslında iyi defans yapıyordu ama zorluyor beni ya.
Skor farkı.
Şeyde Çağlar'dan zorladı yani açıkça konuşmak gerekirse. Hadi devreye girer miyiz 4-0? Aa, gireceğiz galiba.
Hızla ileri.
Galiba gireceğiz.
Şut çekme fırsatı devam ediyor.
Aa, aa.
Kalesinde devleşiyor.
Nasıl kaçar ya?
Mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon.
Bir de açabilecek bir pas gönderiyor.
Driblingi atar mıyım? Attım. Attım. Vurdum. Vurdum, gol be.
Bir kez daha golü bularak hat-trick yapıyor.
Hat-trick 4-0. 58. dakikada buradan 9 maç 13 gol. Victor Osimhen arkamdan benim kramponlarımı anca getir götürme yapacak bu sezon ligde.
Ve skor 4-0. Şimdi kontratağa çıkabilirler.
Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor. Ve top ağlarla buluştu.
Diyecek söz bulamıyorum. Gol oldum yağdım.
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor.
Yani. Kayserispor deplasmanında Samsunspor yine 7-0'lık büyük bir hezimetle rakibini sildi sahadan. Yani Mainz maçından sonra yükselen performansımız. Emir nasıl durdurulacak ya? İnanamıyorum.
Savunmada
Evet arkadaşlar.
bugün
Deplasmanda Kayserispor 7-0 mağlup etmeye başarıyoruz. Yani muazzam bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. Üzerine söz yok. Maçın oyuncusu olduk yine. İnanılmazız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hoca artık ilk 11'de bizi ölümüne oynatır. Yani görüyorsunuz ilk 11 puanımız yükseldi. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçeceğiz şimdi. AEK'le oynayacağız. İçeride Avrupa maçı. Avrupa maçları benim için çok önemli. Çünkü artık yani şey olmamız lazım. Avrupa'da kendimizi iyice göstermemiz lazım. Maçta görüşürüz.
değerli futbol severler, bu akşam futbol adına gerçekten ideal.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Savunmacıları stres dolu bir maç bekliyor.
Bir anda uygun pozisyon.
Hadi gol be. İşte bu.
Top ağlara gitti.
İşte bu. Attık.
Maçın ilk golü geldi.
1-0 Emir'in golüyle Samsunspor önde arkadaşlar. Gayet Avrupa Ligi'nde çok iyi oldu bu gol.
Oluyor ve santra yapılıyor.
Aldım. Hadi o defans yavaş lan. Hadi lan, aldım lan. Ah be.
Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti.
Of. Ayak zorluyor bizi ya. Almıyor beni.
Havadan gönderdi ve şimdi tehlike yaratabilirler.
Aldım. 2 atar mıyız? 2 atar mıyız?
Müthiş bir fırsat.
2'ye attık.
Ve top ağlara gidiyor.
2'ye attık. Ayak oynuyor, biz atıyoruz.
Fark ikiye çıktı.
Samsunspor attı.
Büyük bir sevinç yaşanıyor.
Attım vallahi attım.
Ve şimdi durum 2-0 oldu.
Ara transfer dönemine geçiş yapacağız. Bakalım oradan bize teklif gelecek mi? Samsunspor'la tarih mi yazmaya devam edelim yoksa...
Tehlikeli bir top gönderdi. Koşu yoluna gelen pası yetişti.
Abi tamam. Hat-trick geldi. Hat-trick geldi.
Ve bir kez daha golü bularak hat-trick yapıyor.
Hat-trick geldi arkadaşlar.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ayağıyla ciddi bir tehlike yaratıyor.
İşte gol. Yani çok iyi alver yaptık orada takım arkadaşımla. Golü attık.
Topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da gol.
Yani Samsunspor'da devam etmemem için benim yine şampiyonluğa oynayan bir takıma gitmem lazım. Yoksa burada tarih yazmak daha iyi olabilir. Dördüncü gole koşuyorum.
Attım. Vallahi ters ayakla attım.
Fark 4 oldu.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Çok büyük bir üstünlük kurdular.
Yani hangi gol sevincimi yapacağımı şaşırdım artık ya.
İlk yarı Takımlardan birinin net şekilde üstünlüğü var.
Dördüncü golü de attık. Yani 4 gol de benim atmam güzel oldu tabii.
Marin
Ya bence beni büyük bir takım isteyecek ya direkt öyle umut ediyorum ya. Çünkü her maç 3 gol 4 gol atan bir oyuncu yani kimse bırakmamalı.
ve teknik direktör yedek kulübesine başvuruyor.
Yani Premier Lig'den gelirse giderim.
Top
Ama Premier Lig'den de böyle kofti bir takım değil ha. Böyle harbi bir takım gelmesi lazım. Bak 5. golü atacağım Avrupa Ligi'nde. Daha ne yapayım ben? Bak al. 90'a çaktım al.
bir gol daha attılar.
Ayak dağıldı. Tabii şimdi onların da ben gol attıkça mod yerlere düşüyor.
Geri dönmeleri imkansız.
Yani yapacak bir şey yok.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi.
Maça 1 dakika eklendi. İkinci 45 10'a gider mi maç?
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Yani arkadaşlar videoda bol bol gol izleyeceksiniz. Sizin için çok seviniyorum. Bu arada videoyu bu ana kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. 3 maç yaptık. Her maç 3 maç, her video 3 maç yapmayı düşünüyorum. Gayet güzel gidiyoruz bu kariyer modunda. Biraz daha belki zorluğu arttırabilirim. Çünkü artık oyuncu da geliştikçe daha iyi olmaya başladı.
İkinci yarı başlıyor.
Bakalım.
İlk yarısı deyim yerindeyse tek kale geçen
Belki şey olunca, zor olunca belki bu kadar oynayamayacağız.
bir şey olacak mı?
Ama yani şu an efsanevi de oynuyorum. Bir üstü dünya klası zaten.
Bir ara pası. Topu kontrol takım adına atak fırsatı.
Daha da üstü yok. Bak bak bak. Bak bak. Of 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 of. Nasıl atıyorum ya. Manyak gibi gol atıyorum ya.
Bir zamanlama.
Abi bu çocuk dünya starı olacak ya. Arkadaşlar iddia ediyorum önümüzdeki sene Ballon d'Or. Önümüzdeki sene Ballon d'Or'dayım ya. Net yani.
Durum 6 oluyor.
Baksanıza arkadaşlar şu tablo nasıl bir tablo ya. İnanılmaz.
Jovic.
Ayak bizi zorlayacak dedim ama adamlar çabuk çözüldü. Bir gol daha atar mıyım? Abi bu defans ne?
Şansı.
Bak Kayserispor defansı böyle değildi ya.
Hala kaleye vurabilir.
Al. Bir tane daha attım.
Gol! Bir gol daha geliyor.
İnanılmaz.
Fark tarih
Yok ya 9'u da atmayız ya. 9'u da atmayız ya. Oha be kardeşim. 9 tane atılır mı ya? Samsunspor gol oldu ya adı ya. Bu ne ya? İnanılmaz bir maç.
kaldı ve bu farkın kapanması zor görünüyor.
Ben zorluğu harbiden arttırmam lazım arkadaşlar. Bu olmuyor yani.
Pereira
En yükseğin bir altında oynuyorum ben. Ama herhalde rakipler kötü ve yani şey olunca botlar saçmalıyor demek ki.
pas verebilir. Pozisyon aldı ve
Arttıralım, en zorda oynayalım. Yani ben biraz çok zor olunca da hiç gelişmiyor adam. Biraz şey olsun dedim ama hani bu da çok şey oldu yani, mevkime geçiyor. Nerede oynayacağımı sana mı soracağım aslanım?
Ya ne yapıyorsun ya?
Pozisyon offside.
Abi.
Ufak bir anlaşmaz.
Evet arkadaşlar. AEK karşısında 9-0'lık müthiş bir performans. 7 gol attık. İnanılmaz.
Başarı elde ettiler.
İnanılmaz bir performans oldu.
Masada
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
daha rahatlıkla görüyoruz.
Bakın şimdi geleceğiz. Aa, oyunda hata oldu. Göremedik kendimizi. Sağlık olsun. Evet. Devam ediyoruz. Temsilcimiz Trabzonspor yenilmiş. Biz inanılmaz teknik direktör zaten artık hani saymıyorum. 8 puan aldık. Onları da bir dağıtalım beraber. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Rakibimiz Rizespor. Ligde hala ikinciyiz. Yani hala ikinci olmak beni yordu. Avrupa Ligi'ni göremiyor muyuz ya? Evet arkadaşlar, puan dağıtımına geldik. Bizim eksiklerimiz, bitiriciliğimiz iyi ama 2 puan oraya verelim. Şut gücüne 2 puan verelim. Hız, gerisini de hıza verelim. Gerisini de hıza verelim. Hızımız yüksek olsun. Sprint hızını bundan sonra geliştiririz. Evet diyelim. Evet, müthiş bir videoyu geride bırakalım. Bu videodan bu kadar olsun. Şimdi ben diğer videolarda biraz kendim de oynayacağım. Bu serüven biraz daha hızlansın. Artık transferler falan dönemine gelelim. Biliyorum o dönemleri seviyorsunuz. İlerleyeceğiz. Ben oynayacağım. Devam edelim biraz daha birlikte de. Bakalım neler olacak. Video bu ana kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Emir kariyerimiz gayet iyi gidiyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğeniniz çok önemli. Yorum da yapabilirsiniz. Hangi takımlara gidelim? Hangi takımı isteyelim? Hangi takıma göz kırpalım? O bizim için önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın diyorum.